Tekrardan selamlar. yedi Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi günü evimizden çıktık. Montreux'e geldik. Montrö ve Lozan şehirlerini dolaşacağız bugün İsviçre'nin. Şu anda göl kenarındayız. Meşhur Leman Gölü burası. Ee, aynı zamanda birçok ile de e, göl kenarı sahipliği yapıyor. İşte Cenevre'de mesela bu göle bir kıyısı var ama tabi bu çok daha ileride. Dediğim gibi burası Montrö. Montreux'deki gezilmesi, görülmesi gereken yerleri hemen kısaca bir dolaşacağız. Hem Montrö hem de bu Leman Gölü'nün etrafındaki köyler, kasabalar birçok ünlülere ev sahipliği yapmış ve hala da yapmakta. Ee, dediğim gibi bu, bu ünlülerden bir tanesi de Freddiemercury. Hemen Leman Gölü kıyısında ee, Freddie Mercury'nin heykeli. Ömründeki son albümünü burada kayıt etmiş ve huzur istiyorsanız Montreux'e gelin diye de bir sözü varmış. Ayrıca ona ait burada bir ev de var. İnternetten ben bir yer buldum. Şu anda başkasına bir şahıs malı olduğu için aslında yasak, gizli tutuluyor. Görebilirsem onun da dışından bir kayıt yapmayı düşünüyorum. Ama kesinlikle içine giremiyorsunuz. Öyle bir yermiş. Montrö şehrinin tarihimizle de ilgili yakından bir önemi var. Tam şu karşıda duran otelde bin dokuz yüz otuz altı senesinde Montrö Boğazlar Antlaşması imzalanmış. Bu anlaşmayla birlikte İstanbul ve Çanakkale Boğazları üzerinde kontrol ve savaş gemileri geçiş hakkı tamamen Türkiye'ye verilmiş. Burada gördüğümüz gazinonun da şöyle bir önemi var. Ee, içine giriyorsunuz, normal gazinoya girer gibi kapısından girin. Hemen sol tarafta e, Freddie Mercury'e ait bir müze var. Aslında şu an müze, fakat daha önce kendisinin kayıt stüdyosu oradaymış. Son albümünü de hatta burada kayıt etmişler. E, aslında müze şurası, fakat oradan giriş yok. Normal gazinonun içine giriyorsunuz. Kimse size bir şey sormuyor. Gidiyorsunuz, ziyaret ediyorsunuz. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Evet, görüldüğü gibi gazinonun içerisinden gidiyoruz. Stüdyoyu hemen şurası gösteriyor.
Kendisine ait el yazıları.
Das sind viele Führerscheine Bahn.
Yine Montreux'ün dolaşılması gereken yerlerinden bir tanesi daha.
Plage du Château de Chillon.
Eşim öğrenci, kızımız zaten öğrenci. Ben de yetişkin. Toplamda otuz iki frank verdik. Şatonun içine giriyoruz. Şato ile ilgili üç dönemden bahsediliyor. Savoy dönemi, Bern dönemi ve en sonunda on sekizinci yüzyıldan itibaren de Vaud dönemi diye. Etrafında gördüğünüz gibi bir su hendeği vardı. Bundan dolayı da su kuleleri kategorisine girebilen bir şatoymuş. En sonunda bin dokuz yüz otuzlarda sanırım bir restorandan, restorasyondan geçmiş. Ee, bir de bilgilerine ilk baktığınız zaman da etrafındaki plajdan ve e, grill alanlarından falan da bahsediliyor. Bugün belki yüzenleri göremeyebiliriz de herhalde daha havanın sıcak olduğu bir zamanda oldukça popüler bir yüzme yeriymiş buranın etrafı. Evet, asıl bu ne sizce?
Şömine hayatım.
Şömine mi?
Evet, şömine.
Acaba ben şey düşündüm, yıkandıkları yer falan da olabilir mi? Altta su ısıtıyor falan.
Bunlar yıkanmıyordu ki.
Evet, yorumları dinliyorsunuz. Yıkanmıyorlarmış bunlar. Tabii göle giriyorlardı gördüklerine için.
O hiç artık yıkanmayı bilmiyorlar ki.
Merak ettim, üstüne doğru bakalım.
Bence şömine hayatım.
Ben çıkıyorum yani. Evet, Elif'in dediği gibi şömine. Üstü kapalı. Yani bu taş ısındığında bütün odayı da ısıtıyordu.
Yalnız bak yatak
İşte bu meşhur Habsburg Hanedanlığı buralara kadar egemen olmuş. Bizim kalenin olduğu yer burası olduğuna göre zamanında onlara da aitmiş burası.
Bir de çok da ilginç bir şey. Birbirine bağlanan çok fazla oda var. Bütün odalar birbirine bağlı. Ve göl manzaralı görüldüğü gibi. Evet. Burada da şunu resimlemişler. Duş aldıkları, daha doğrusu yıkandıkları tekneler. Buyur.
Sen gülmüyorsun.
Bana gülmüyor.
Turistlere güldük.
Nesine güldünüz? Bakın.
Tuvaletlere bayılıyormuş.
Ha, neymiş?
Tuvaletlere bayılıyormuş.
Aha. Şuradan hem odaya hem bu odaya hem de bu odaya yine böyle bir kapı üç tane yere çıkıyor gibi bir şey. Acayip bir şey ya. Aha. Evet, tuvaletlere bayılanlar burada. Tuvaletler de buradaymış. Şimdi orayı göstereceğim size. Banyo odasının yanında da tuvaletleriymiş. Ve e, direkt göle gidiyor kanalizasyon sistemi. Şu detay da bizce çok güzel. Her pencerenin önünde evet, <laughs> oturup kahve içebilecekleri <laughs> yerler varmış. Tabii kahve esprisi bilmiyorum da ama her pencerenin de var gerçekten böyle oturdukları. Dediğim plajda herhalde burası.
Ama güzel.
En sonunda bu penceresi. Şuraları şöyle burçları olarak tahmin ediyorum. Eh, oradan da eh, savunmalarını yapabilecekleri pencereler var. Karşıya doğru bir köprü.
Şatoyu dolaştık. Buraya gelen herkesin tabii ki gelmesini tavsiye ederim. Ama geniş bir zaman ayırın. Hem gezilecek hem de anlamaya çalışacağınız çok şey olabilir. Montrö Antlaşması'nın imzalandığı otel.
Evet. Çok güzel çekebildim.
Lavaux üzüm bağları dünyanın en ünlü üzüm bağlarından bir tanesidir. on birinci yüzyıldan itibaren teraslanma çalışmaları yapılmaktadır burada. Yaklaşık da otuz kilometre uzunluğunda bir alana sahiptir. iki bin yedi yılından itibaren de UNESCO Dünya Kültürel Mirası'na dahil edilmiştir bu alan. Yaklaşık bir yüz yıl önce Lozan'ın e, ileri gelenleri bu tepelik alana bir yapay göl yapmışlar ki burada e, aktivite yapabilsinler gibisine. Burayı yaparken de belli bir ağaçları kesmişler. O kesilen ağaçlarla da birazdan çıkacağımız bir kuleyi inşa etmişler. Tahta kuleyi. E, zamanla burası popülaritesi artmış. Tahminim iki bin üç senesinde de o kuleyi yenilemişler. Birazdan göreceğiz. E, böyle bir piknik alanı, bir faaliyet alanı. Lozan'ın da üstten e, kuş bakışı görebileceğiniz e, kulesiyle beraber her sene yaklaşık bir yetmiş bin e, turisti çekilen e, bir alan yapmışlar buraya. Kapalı mı? Düğmeye bas. Kuleye çıkmaya başlıyoruz. Fakat bu merdiven bayağı ilginç geldi. Baştan sona kadar tek bir ağaç. Onları e, hafif kaydırarak koymuşlar. Her bir ağaç birbirinin üstüne çıkarak yükseltmişler. Çıkmaya başlıyoruz. Saubelin Kulesi'ndeyiz.
Buranın rakımı yaklaşık yedi yüz metre. Kulenin yüksekliği de otuz beş metre ve yaklaşık otuz iki e, basamaktan oluşarak yukarı çıkılıyor. E, biz çıktık. E, hafif bir rüzgar var. E, tam karşıda görünen e, Lozan'ın olimpiyat stadıymış bu arada. Bunu orayı yapma amaçları da zaten burası ormanlık bir ve e, etkinlik bir e, alanı. E, Lozan manzarasını daha yukarıdan seyredebilmek amacıyla yapılmış. Yani şehrin içine girmeden hemen biz buraya gelip burayı bir görmek istedik. Lozan şehrinin Türk tarihi açısından da çok büyük bir önemi vardır. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde burada Lozan Antlaşması Türk hükümeti ve İtilaf Devletleri arasında imzalanmıştır. Şu karşıda gördüğümüz Lozan Palace, diğer bir ismi Rivage Otel'de de Türk delegasyonu toplantı boyunca burada kalmıştır. Bu geldiğimiz yerde Lozan Katedrali. Lozan Katedrali. beş frank verdik. Kulesine doğru çıkıyoruz şu anda. Buraya kadar çıktık. Sanırım daha önce kilisede kullanılan ahşap mobilyalar. Buradan devam ediyoruz.
Aynı zamanda katedralin hemen önünde böyle güzel bir seyir terası da var. Olduğu gibi eski şehrin içinde görebiliyorsunuz. Gölde görünüyor. Ee, meydanın ismi Place de la Palud. Birbirini takip eden üç beş tane sokak varmış burada. Ee, eski çarşısı da diyebiliriz buraya. Cumartesi günleri burada bir pazar kuruluyormuş. Sebze meyve falan da satılıyormuş ama ya biz geç saatte geldiğimiz için ya da bugün kurulmadığı için göremiyoruz. Dilim dönerse söylemeye çalışacağım. La Tour de l'Al bu kulenin ismi. Bu kulenin özelliği on dördüncü yüzyıldan kalması. Ee, şehire ait surların da son kalan kısmıymış bu. yirmi bir metre yüksekliğinde ve sekiz metre çapındaymış. Ee, tam olarak böyle sokak içerisinde kalmış. Seçmeniz biraz zor oluyor sokağa döndüğünüzde. Ee, büyük ihtimal işte çıkış vardı. Fakat e, şu anda saat altıyı çeyrek geçiyor. Yani bunu da görmüş olduk. Bir de arkasındaki e, evin arka duvarına bir boya yapmışlar. O da benim şu anda ilgimi çekti. Onu da güzel yapmışlar. E, arada kalmış. Evet, o öyle. Fakat e, burası da hala eski şehrin içinde olduğundan yeni ve eski evler yine yan yana. Rumim Sarayı on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş. İtalyan tarzı bir yapı. Rumim Sarayı'nın diğer bir özelliği ise yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Aula Salonu'nda Türkiye ve İtilaf Devletleri arasında imzalanan e, Lozan Antlaşması.
Lozan'da camiye geldim. Hayatımda gördüğüm en ilginç musluklardan bir tanesi. Abdest alırken açıyorsunuz, su gelmiyor. Bir tıpa yapmışlar buraya. Onu oynattığınızda su akıyor. Abdest aldığınız azalarınızı yıkamadığınız zaman da su kesiliyor. Ee, benim çok hoşuma gitti. Yani kullanışlı bir şey. Ee, burası bir cami. Lozan'ın merkezi diyebileceğim bir yerde. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinden beri de buradaymış. Faaliyet gösteriyormuş. Ee, çok şükür benim ihtiyacımı fazlasıyla giderdi. Ee, bir Arap cemaatine ait, daha doğrusu bir Arap ülkesinin insanlarına ait. İçi bayağı güzeldi ama ben biraz çekindim, e, çekmeye. Çünkü derdimi anlatacak ne e, Fransızcam var ne de İngilizcem var. Allah yapanlardan razı olsun. E, burada bir videomu bitirmek istiyorum. E, Lozan'a geldik, Montreux'e geldik, dolaştık, ettik. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah size de gelmek nasip olur. Herkese iyi, iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Güle güle.